Merhaba dostlar, bugün sizlerle paylaşacağımız lezzet dolu tarifimiz soğuk baklava yapımı. Hem pratik hem de lezzetli olan bu tarifle evinizde adeta bir baklava ustası gibi hissedeceksiniz. Hazırsanız soğuk baklava yapımının püf noktalarını ve detaylarını birlikte keşfedelim. 2 adet yumurta ve 1 çay kaşığı tuzu çırpıyoruz. 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi, 145 mililitre yoğurt ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. 145 mililitre sıvı yağ ve 145 mililitre süt ekleyip çırpma işlemine devam ediyoruz. Toplamda 5,5 su bardağı unu hamur kıvam alana kadar azar azar ekliyor ve yoğuruyoruz. Kıvam alan hamura bir paket kabartma tozu ekliyoruz ve yoğurma işlemini sonlandırıyoruz. Mevcut hamuru 20 adet hamur bezesi olacak şekilde eşit parçalara ayırıyoruz. Tamamlanan bezeleri üzerine naylon ile kapatıp yaklaşık 4-5 saat dinlenmeye bırakıyoruz. Yaklaşık 2 su bardağı ceviz içini ince ince kıyıyoruz. 400 gram tereyağını eritip 1 su bardağı sıvı yağı ekledikten sonra üzerinin köpüğünü alıyoruz. Baklavanın 20 kat alta, 20 kat üste kısmına gelecek şekilde ara katları 2 katta bir az az yağlayarak yufkalarımızı borcama yerleştiriyoruz. Kesim işlemi bittikten sonra bolca yağlayıp önceden 160 derecede ısıtılmış fırında yaklaşık 50 dakika kadar pişiriyoruz. 1,5 su bardağı toz şekeri, yarım su bardağı suyu kaynatıp şekeri homojen bir şekilde erittikten sonra ocağı kapatıyoruz. 3 su bardağı soğuk süt ve 400 mililitre krema ekliyoruz ve homojen bir karışım elde edene kadar karıştırmaya devam ediyoruz.
Soğumaya bıraktığımız baklavalarımızın üzerine ılık şerbetin tamamını ekliyoruz. Üst kısmın süslemesine ince rendelenmiş çikolata ve beyaz çikolataları ekliyoruz. Şimdi siz de bu muhteşem tarifi deneyerek sevdiklerinizi lezzetli bir tatlıyla şımartabilirsiniz. Unutmayın, her lokmasıyla mutluluğu hissettiren bu soğuk baklava sofralarınıza keyif ve lezzet katacak. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi bayramlar.